Şu şekilde alalım teslim.
Biz e, düşünürken dedim ki bir farkındalık olsun, bir teşvik olsun, ne yapabilirim? Bakarken çiçeğim aklıma geldi. Şunu dedim, acaba sosyal medyada bir satışa koysam ne olur? E, ben samimiyetle söylüyorum, belki çok cüzi bir miktar, beş yüz lira, bir lira çıkarsa gönderirim diye düşünüyordum.
Beklentiniz oydu aslında.
Beklentim oydu, hakikatinde beklentim oydu. Ama Allah razı olsun kardeşlerimiz ilk açılışta beş yüz lirayla başladılar, beş yüz T L ile. İsmini vermek istemeyen bir kardeşimiz beş bin T L e, verdi bizim çiçeğimize. Daha sonra bir kardeşimiz on bin T L verdi. Ama sabah dekontu gördüğümde beş bin lira da bana sürpriz yapmış, on beş bin lira göndermiş. Daha önce teklifte bulunan kardeşlerimiz de biz sözümüzün arkasındayız, verdiğimiz parayı gönderiyoruz hocam dediler. Onlar da bize dekont e, paraları havale yaptılar. Toplamda e, biz çiçeğimizi yirmi bir bin T L'ye sattık. Dün de e, paramızı bankamızdan havale yaptık. Bugün de dekontumu Sayın İlçe Müftümüz e, Veysel Kükrek hocama huzurunuzda takdim ettik. Allah yardım eden kardeşlerimizden razı olsun. Birleri bin olsun inşallah. Bu millette böyle duyarlılık olduktan sonra bizim millet olarak üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir acı yok. Zaten biliyorduk, dün daha da emin olduk.